Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Öncelikle hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, bu video içerisinde sizlerle birlikte Türkiye'de bir banka batar ise dolarınıza, altınıza ve Türk liranıza ne olur? Şimdi sizlerle birlikte bunu burada konuşacağız. Hiçbiriniz merak etmeyin. Özellikle Türkiye Cumhuriyeti içerisinde olan bankalar BDDK tarafından çok sıkı bir şekilde denetleniyor ve devamlı kontrol altında tutuluyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde meydana gelen iflaslardan dolayı küresel krize bu olay evrilir mi veya küresel bir krize dönüşmesi durumunda neler olabilir? Biliyorsunuz ABD'deki son iflas eden 3 bankanın ardından İsviçre merkezli Credit Suisse'de de arkadaşlar likidite sıkıntısından kaynaklı olarak bir kriz durumu yaşanıyor. Şimdi zincirleme bu olaylar diğer Avrupa Birliği ülkelerine de sıçrar mı veya dünya genelinde bir Lehman Brothers gibi bir krize yol açar mı? Bunları hep birlikte konuşacağız. Ayrıca sizlerin de bankalarda yatırımlarınız var. Bu yatırımlarınızı nasıl koruyabileceğinizi bu video içerisinde sizlere anlatacağım. Gene videomuzun içerisinde altın analizimiz olacak, dolar analizimiz olacak, euro Türk lirası, sterlin Türk lirası ve bitcoin, gümüş, gram altın, gram gümüş analizlerimizde yer alacak. Ama öncelikle şu videonun başındaki anlatımımızı bir dinleyin. Ondan sonra tek tek analizler tarafına da sizlerle birlikte geçeceğiz. Evet sevgili dostlarım, ABD'deki bu banka krizleri dünya genelinde tekrardan yayılır mı ve bu ABD'deki banka iflasları neler yaratabilir? Öncelikle bir likidite sıkışıklığından kaynaklanan ABD'deki banka iflasları, biliyorsunuz Fed'in faiz arttırmasından kaynaklı olarak da sevgili dostlarım ABD bölgesinin uzun süre ve uzun zamanlı bu faiz artışlarını yukarı yönde beraberinde yükseltmesi, sizlerle de geçen bir önceki videolarımızda da bunları konuşmuştuk. Piyasada özellikle yatırıma bir darbe vuracağı, para sıkışıklığının da ilerleyen günler içerisinde bir kriz yaratabileceğini konuşmuştuk. Bunu da altın grafiği üzerinde sizlerle birlikte yorumladığımız zaman sevgili dostlarım hep birlikte takip ettiğimiz şuradaki çanak formasyonunu altının bize çizdiğini, bu ilerleyen günlerde bir haber akışıyla birlikte altının sert bir şekilde ve gümüşle birlikte sert bir şekilde yukarı yönlü dönebileceğinin sinyallerini bizler burada sizlerle birlikte konuşmuştuk ve buradaki desteğin de 1800 TL civarının son 1800 dolar civarından geçtiğini, bu ikinci dibi sizlerle birlikte takip edeceğimizi söylemiştik. Bundan önceki dibi de bulmuştuk. 1614 dolar seviyesindeki ilk dip bölgemizi yakalamıştık ve buradan dönüşte de 1800 dolarlık ikinci dibi analizimizde bulmuştuk. Şimdi bizler ABD bölgesinde bankaların iflas edeceğini biliyor muyduk? Hayır, biz bunu tabii ki bilmiyorduk. Fakat teknik analiz bize bunları söylüyor arkadaşlar.
Bu teknik analizde baktığınız zaman bankaların CEO'larının bile aylar öncesinden arkadaşlar pozisyonlarını değiştirdiği ve hainlik yaparak, tabii bunu kimseye açıklamadan onlar bankaların son durumlarını bildiği için ellerinde bulundurdukları fonları satışa çıkarmışlar. Bizler şimdi grafik üzerinde bir çanak formasyonu gördüğümüz zaman bu çanak formasyonu bize diyor ki sevgili dostlarım, burada hızlı yukarı yönlü bir hareket olabilir. Özellikle çanak formasyonlarında 3'e böldüğünüz zaman arkadaşlar çanağı, bu çanağın kulp kısmı şuradaki 3'te 1 seviyesi önemli, özellikle bir dönüş olur ise bizler de zaten bu 1800 dolara bu şekilde bulduk. Buradaki 3'te 1 seviyeden yukarı yönlü bir dönüş olur ise bu çanağın çalışabileceği bir kriz haberinin, çünkü altında biliyorsunuz kriz haberleri çok önemlidir ve bu çanağın da buna göre oluştuğunu buradan hissedebiliyoruz. Yani bir haber akışının gelebileceğini bu grafik üzerinde sizler de anlayabilirsiniz. Bunun için ekonomi bilmenize de gerek yok. Ekonomi haberlerini takip etmek oldukça önemli. Fakat buradan da bir ekonomik kriz haberinin gelebileceğini teknik analizde görebilirsiniz. Zaten teknik analizciler genellikle arkadaşlar ekonomi haberlerini pek takip etmezler. Onlar için önemli olan teknik kırılımlardır. Bazı önemli seviyeler vardır. O seviyeler kırılırsa diyoruz yani destek direnç bölgeleri var. Bu desteğin altı kırılırsa uçurum aşağı doğru sert, yukarı yönlü kırılırsa yukarı yönlü sert hareket yaşama olasılığımız da oldukça fazla. Şimdi Türkiye bankalarına gelelim. Fazla konuyu da uzatmadan. Arkadaşlar bakın, Türkiye bankaları üzerinde Türk lirası olanlar, doları olanlar, altını olanlar, gümüşü olanlar, yani yatırımları bulunan arkadaşlarımız için 2023 yılı içerisinde herhangi bir Allah göstermesin bir Türk bankasının batması, iflas etmesi durumunda paranız 400.000 TL'ye kadar devlet güvencesinde. Yani bankada bir diyelim 500 bin lira paranız var. Bunun 400 bin lirasını devlet size geriye ödüyor arkadaşlar. Bu bir sigorta kapsamında bu paranız burada duruyor. Şimdi sizlerin doları olanlar peki, gümüşü altını olanlar ne yapacak? Onların parası nasıl hesaplanacak? Buna da biraz değineyim. Şimdi dolarınız varsa arkadaşlar Merkez Bankası'nın o günkü kuru üzerinden para Türk lirasına çevriliyor. Miktarın gene 400 bin lirası size ödeniyor. Altınınız varsa keza gene altının da Merkez Bankası kuru üzerinden Türk lirasına çevriliyor. Gümüşte de aynı, euroda aynı, sterlinde aynı şekilde çevriliyor ve 400 bin lirayı size devlet sigortası olarak geriye veriyorlar. Şimdi diyelim 400 bin liranın üzerinde paranız var. Arkadaşlar bakın, risk almak istemiyorsanız veya bu türden çekinceleriniz varsa bu parayı diğer bankalara bölebilirsiniz. Yani nasıl? 4'er 100 bin liralık paralar halinde veya 400 bin liraya tekabül edecek dolar, altın, euro, sterlin ve gümüş miktarları şeklinde bunu çeşitli bankalara yayabilirsiniz. O zaman miktarınız 400 bin lira civarında kaldığı sürece 4-5 bankaya yaydığınız zaman bu paralarınız her bir bankada 400 bin TL olacak şekilde güvence altında tutuluyor. Sanırım konuyu rahat bir şekilde sizlere anlatabilmişimdir. Anlaşılmadık bir konuda kaldığını düşünmüyorum sevgili dostlarım. Şimdi tekrardan analizimize geçecek olursak altının onsuyla hemen devam edelim. Bakın şimdi altının onsunda kritik süreç. Evet, kritik süreç şurada. Bizler için baz almamız gereken 1800 dolar seviyesi ve yukarıda da baz almamız gereken bir 1958 dolar seviyesi. Yani bakın arkadaşlar, şimdi 1958 dolar üzerinde altının onsu güçlü. Şurayı hemen çizelim. 1958. Bu fiyatlama 1958. Aşağıda da 1800. Şimdi ilk fiyatlanacak alan olan bölge kulp kısmı olur. Altında da bu kulp kısmı 1958 dolar üzerinde kalmayı başarabilir ise bir 100 dolarlık burada tekrardan yukarı yönlü bir fiyatlama görebiliriz. Bu da 100 dolar 1958'in üzerine eklediğimiz zaman bizi 2058 dolar seviyesine götürecek olan yükselişi devam ettirebilir. Yani devam ettirebilir. Burada anlaşılmadık bir durum yok zannedersem. Şimdi kulbun eğer 1958 dolar seviyesi içerisine girilirse, bunu ben burada 1958 1941 desteği olarak daha iyi işaretlemeniz bakımından, daha sağlam olması bakımından 1941 doları baz alacak olursanız, eğer ki bunun içerisine bir giriş olur ise bu şekilde bir kulpta dalgalanma süreci de yaşanabilir sevgili dostlarım. Panik yapmaya gerek yok. 1941 dolar altında tekrardan bir gerileme görebiliriz. 1941, 1900 ve 1871 dolar seviyelerine doğru. Fakat 1941 üzerinde kalındıkça kulp fiyatlaması olarak 2058 dolar ilk etapta altının onsunda takip etmemiz gereken bir seviye olacak. Şimdi bu küçük kulbun fiyatlanması. Bir de büyük kulp fiyatlanması var. Burada da ne dedik? 1614 destek seviyemiz aşağıdan gelen ve gene yukarıda arkadaşlar bakın şuradan geçen 1958 dolar seviyesi. 1958 dolar seviyesi. Burada 1900 ve 1600 bir 300 dolarlık marjı gene dikkate alırsak bu kırılım siyasi gerilimin bankalar üzerindeki haberlerin, kriz haberlerinin eğer ki Avrupa bölgesine sıçraması veya diğer dünya üzerindeki bankalar krizine dönüşmesi durumunda işte bu büyük çanak bu sefer fiyatlanmaya başlar ve bu büyük çanağın gideceği seviyede arkadaşlar 2200-2300 dolar aralığına kadar bu çanağı yukarıya yönlü taşır ve altının onsunda daha sert hareketlerde bizler görebiliriz. Altınla başladık, hemen dolarla da devam edelim kısa kısa sevgili dostlarım. Dolar Türk lirası tarafına baktığınız zaman fiyatlamanın özellikle dolar Türk lirasında 1880 yani 18.80 civarında sert olacağı şeklindeki yorumumuz vardı ve 18.80 üzerinde bakın şurada bir formasyonumuzu zaten takip ediyoruz. Fakat burada dalgalanma yaşıyor gördüğünüz gibi. Bu dalgalanmalar da müdahalelerin olduğu ve burada bir sert satış yapan birilerinin olduğunu bize gösteriyor. Muhtemelen burada Merkez Bankası müdahaleleri devreye giriyor sevgili dostlarım ve 18.80'in altına çekilmek istenen bir dolar izliyoruz. Fakat bu seviyede de güçlü alıcılar devrede ve bu güçlü alıcıların devreye girmesiyle birlikte 19 liralar dolar Türk lirasında denenmeye başlandı. İlk etapta 19.05, bakın ben size burada direnç noktalarını yazayım. 19.05, 19.30 ve burada 19 lira 50 kuruş seviyesine doğru bu dirençler yavaş yavaş test edilecektir ve 19 lira 50 kuruş civarına kadar ben dolar TL Türk lirası tarafındaki fiyatlamanın yukarı yönlü devam edeceğini düşünen taraftayım. 19 lira 50 kuruş benim için önemli bir seviyedir. Bakalım bu seviye üzerinde Merkez Bankası tekrardan baskıcı olabilecek mi? Merkez Bankası 19.50 seviyesini savunamazsa arkadaşlar burada işte 20.55 fiyatlamasına doğru dolar Türk lirasında yukarı yönlü hareketin devam etme olasılığı da oldukça fazla. Dolar Türk lirası ile ilgili gene 22 Mart biliyorsunuz FED faiz kararı açıklanacak. Bu FED faiz kararı çok önemli. Dolar endeksi için dolar, euro, dolar sterlin paritesi takip eden sevgili dostlarımız için de önemli olacak. Çünkü Avrupa Merkez Bankası 0.50 baz puanlık bir faiz artışına gitti. Christine Lagarde enflasyonla mücadelede özellikle faiz artışlarının devam edeceğinin sinyalini verdi. Fakat orada da ABD benzeri arkadaşlar krizler yaşanabilir. Çok dikkatli olmakta fayda var. Faiz artışları enflasyonla mücadelede etkili olabilir. Fakat yatırımlar ucuna tarafına baktığınız zaman buralarda da büyük sıkıntılar meydana getirebilir. Bu ABD'deki faiz artışları son ABD bankalarının iflasıyla birlikte sevgili dostlarım gerçekten zor bir sürecin ABD tarafında onları beklediğini bize gösteriyor. FED bu sefer çok agresif faiz artışlarına gidebilecek mi? Bu tehlikeyi göze alabilecek mi? Bunu da hep birlikte 22 Mart günü göreceğiz. Fakat 0.50 baz puanlık faiz artışı beklentisi tekrardan 0.25 baz puan seviyesine doğru çekilmiş oldu. Belki de FED burayı bu sefer pas geçecektir diye de düşünüyorum. Tabii böyle bir durum olursa altındaki küçük kulbun fiyatlaması daha hızlı ve daha çabuk bir şekilde altını 2100 dolarlar seviyesine doğru çekecek hareketi başlatabilir. Dolar kurunda bizlerin ve gelişmekte olan ülkelerin zorlandığı bir süreç, özellikle pandemi süreciyle birlikte başlayan bu süreç banka krizleriyle birlikte Avrupa ülkelerine ve dünya ekonomileri üzerine de yayılır ise arkadaşlar tabii ki etkileri gelişmekte olan ülkeler nezdinde daha sert görülebiliyor. Euro Türk lirasına hemen bakalım. Ardından da altın ve gram altın incelemesi yapalım. Evet, Euro Türk lirasına baktığımız zaman bizlerin Euro Türk Lirası fiyatlamasında faiz kararının etkili olduğu 20 liralar altına doğru sarkma gözükse de arkadaşlar buralarda alıcılı kısmın fazla olduğu ve Merkez Bankası'nın özellikle ECB'nin yapmış olduğu faiz kararıyla birlikte yukarı yönlü sert mumları birlikte gördük ve yaşadık. 20.04 önemli bir destek. Bu desteğin altında bir hareket olmadığı sürece ben Euro Türk Lirası tarafında 21 seviyeleri, 21.15 seviyelerindeki dirence doğru bu yukarı yönlü hareketin devam edeceğini düşünen taraftayım. Sterlin Türk Lirası bazında baktığımız zaman da sterlinde özellikle hareketlerin aynı euro benzeri hareketlerle birlikte hareket ettiğini de görüyoruz sevgili dostlarım. Sterlin Türk Lirası'nda euroya nazaran biraz daha hızlı ve sert hareketler yaşanabiliyor. Burada da gene 23 liralar üzerinde tutunan bir sterlin Türk Lirası paritesi mevcut. Özellikle 23.15 direncinin bir tık altında kapanışlar geldi. Şimdilik bizler için 22.85 bu seviye bir destek seviyesi olarak takip edilmeli. Bu destek üzerinde kalındıkça sterlin de tekrardan 23 lira 65 kuruş seviyesine doğru bu yukarı yönlü hareketi sterlin Türk lirası yatırımcıları takipte kalsınlar. İlerleyen zaman içerisinde bu hareket yukarı yönlü evrilecektir diye düşünüyorum sevgili dostlarım. Şimdi ons gümüş tarafına hemen bakalım. Ons gümüşteki hareketler ne şekilde? Gümüş takip eden arkadaşlarımız için burada bakın gene bir hareket, bir oluşum oldu. Altının onsuna nazaran daha bir yumuşak hareket eden bir gümüş sizlerle birlikte izliyoruz. 19 lira 19 dolar 85 kuruş. Evet, 19.85. Burayı düz 20'den alalım. Bakalım arkadaşlar, 20 buradan alalım. Çünkü burada bir formasyon var ve bu formasyonun burada da 21.90, burada da 19.90, 19 20 90. Evet, şuradaki hareket önemli olacak. 21.90. Burada bir 2 dolarlık bir hareket. Gümüşün onsunda yukarı yönlü devam edebilir. Bunun içinde şu hareketi sizlerle birlikte çizelim. Şu kısım ve şu kısım. Aşağıda 19.90 desteği, yukarıda da 21.90 desteği. Şimdi bu hareket ilk etapta hangi bölgelere doğru bizi gümüşte götürebilir? Gümüşün onsunda özellikle 21.90, 22.90, 23.90 yani 24 dolar seviyesi. Evet, gümüşün onsunda da 24 dolara doğru bu hareketin devam etmesi yönündeki kuvvetli bir burada formasyon oluşum mevcut ve ben 24 dolara doğru bu ons gümüşün yukarı yönlü hareket edeceği beklentisi içerisindeyim. 24 dolar önemli olacak. Bunun üzerinde atabilir ise gümüşün onsu bu sefer hareketler yukarı yönlü 30 dolarlar seviyesine doğru gümüşte yukarı yönlü hareketin devamını birlikte getirebilir. Gümüş yatırımcıları da biraz daha sabırlı olurlarsa bunun meyvelerini toplayacaklardır diye düşünmekteyim. Gümüş gram, evet, gümüşün gram tarafına baktığımız zaman orada 13 lira 58 kuruş civarına doğru hareketler gördük arkadaşlar. Bizim beklentilerimiz dahilinde orada kısada bir 14 lira 10 kuruşta direnç bölgesi mevcut. Özellikle gümüşün gramında 12.70'in öneminden bahsetmiştik.
Bu 12.70 üzerinde sert hareketler yapabildiği ile ilgili gümüş gramın teknik analizlerimiz vardı. Şimdi 14 lira 10 kuruş bizler için bir direnç pazartesi günü. Geri çekilimlerde gene 13 lira 40 kuruş desteği önemli olacak. Tabii ki geri çekilimler olacak mı? Tabii ki olacaktır. 13.40 bizim için ilk destek bölgemiz. Onun üzerindeki direnç bölgemizde 14 lira 10 kuruş geçilmesi durumunda yukarı yönlü 14 lira 55 kuruşa doğru bu hareketin devamını bekleyebiliriz. 13.40 kuvvetli destek bölgemiz, dikkatli bir şekilde takip edilmesi gereken alan ve aşağıda gene olmazsa olmaz destek bölgemiz 12 lira 70 kuruş seviyesinden geçen alan olarak gümüş gram takip eden sevgili dostlarımız tarafından izlenmesi gerekli. Gümüşün gramında hedefim 16 lira 42 kuruş seviyesine doğru bu hareketin devam etmesi. Ons tarafında da 27 dolarlar ilk etapta gümüşte beklentim olan seviyeler olarak takip edilmeli. Gram altına hemen bakalım. Gram altın tarafında önemli kapanışlar geldi. Gram altın yatırımcılarının özellikle ve dikkatle takip etmesi gereken seviyeler ve kırılımlar gram altın tarafında yaşanmaya başladı. Şimdi gram altında da bizler için bir oluşum ve bir formasyondan bahsetmiştik. Buradaki dip seviyemizin de 1080 TL civarından gram altında geçtiğini hep birlikte bulmuştuk ve hesaplamıştık. 1080 bizim için önemli bir seviyeydi ve bu seviyeden yukarı yönlü bir dönüş aldık. 1158, bakın arkadaşlar şuradaki 1158 TL civarından geçen grafik gerçekten önemliydi ve bu 1158 grafiğini aşıp bunun üzerinde bir kapanış gelmiş oldu ve ilk etapta haftalıkta da bizlerin beklentisi olan, benim kısa vadede özellikle gram tarafında beklentim olan 1207 hedefini kırmış veya darmadağın etmiş bir gram altında karşı karşıya kaldık. 1207 önemli bir haftalık kapanıştı. Bu destek sıkı bir şekilde takipte kalacaksınız arkadaşlar. Bakın bu 1207 desteği gerçekten çok önemli. Haftalık kapanışın bunun üzerinde olması, bir tık üzerinde olması bizlerin altın tarafında bu yükselişin devam edeceğinin bir sinyali. Fakat bunu takip ederken de bu 1207 seviyesi üzerinde alımlar artar ise bizi 1245 TL civarına doğru götürecek bir yükselişin devam hareketini beraberinde getirebilir. Eğer ki 1207'yi aşağı yönlü kırar isek de bu sefer 1145 TL civarındaki bölge artık çok sağlam bir destek. Yeni bir alım bekleyecek olan arkadaşlar eğer ki bir düzeltme gelirse bu sefer 1145 TL civarında gram altını takip edebilirler. 1080'den nasıl ki döndüysek bu seferki düzeltme hareketi 1145'lere kadar olabilir. Ama bunun için 1207'yi sıkı bir şekilde takip edeceğiz. 1207 TL altında bir sarkmaya izin verilmez ise artık yeni hedef bölgemiz gram altında da 1245 TL civarına doğru gidecek bir hareket olacak sevgili dostlarım. Evet, sizlerle birlikte piyasalara bir geniş bakış yaptık. Bitcoin tarafına da hemen bakalım. BTC USD paritesindeki son durum. Şimdi BTC USD paritesi takip eden sevgili dostlarım, özellikle burada bir oluşum mevcut. Bu oluşumla birlikte Bitcoin'de yeni bir hedef bölgem var. Bu yeni hedef bölgemi de sizlerle birlikte burada hemen nasıl bulduğumuzu da hesaplayalım. Bakın şimdi burada bizlerin bir 15.500 dolar seviyesinde, hatta biraz daha altlarda bir hareket bölgesi, 15.500 seviyesini baz alalım arkadaşlar. Buradaki 15.500 seviyesini. Yukarıda da tam şurayı baz alalım. Yani 25.500, 15.500, 25.500. Şimdi bakın Bitcoin <clears throat> tarafını takip eden sevgili dostlarım, özellikle burada bir 10.000 dolarlık bir marj var. Yani 25.500 dolar altına bu Bitcoin'i indiremezler ise, şöyle bir hesaplayalım bakın. Şuradaki 25.500 artık güzel bir destek konumuna geçti. Bu destek bizler için bir kilit noktası halinde. Bu destek üzerinde kaldıkça Bitcoin'de artık 35.000 dolar seviyesi, evet şu Bitcoin takip eden sevgili dostlarımız için artık 35.000 dolar seviyesi bir ana hedef konumuna gelmiş durumda. 25.500 üzerinde geldikçe Bitcoin'de hiçbir sıkıntı olmaz ve bu 35.000 dolar hedefine doğru buradaki formasyonu çalıştıracaktır sevgili dostlarım. Bizler formasyonla, hedeflerle ilgilendiğimiz için bu şimdilik hedefimiz 25.500 doların altına gelmedikçe Bitcoin'de tedirgin olmaya gerek yok. 35.000 dolar hedefi bir yakın hedef olarak takip edilebilir bir seviye olarak gözüküyor. Tabii 25.000 altına inersek orada yatay bir hareket, tekrardan şuradaki sol taraftaki hareket gibi bir harekete gireriz. O da tekrardan bizi 20.000 seviyesine doğru bir yatay harekete zorlar. Fakat buraya bile inse burası mutlaka kırılacaktır. Burada da gene bir beklenti, bir ekonomik haberin tekrardan piyasalara pompalanabileceğinin bir sinyalini burada görüyoruz arkadaşlar. Grafik üzerinde oluşmuş. Tabii bunu bilemiyoruz. Fakat ilerleyen günlerde sizler de takip edin. Bu öyle bir haberin çıkabileceğinin sinyali burada grafik üzerinde gözüküyor zaten. Evet, fazla da videomuzu uzatmayalım. Canınız sıkılıyor çünkü. Videolarımızın hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi, paylaşmayı unutmazsanız, kanalımıza destek olmak için hiç olmazsa bir adet reklam izlemeniz bizim için önemli. Kanalımıza bir gelir açısından da önemli. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.